Türkmen edebiyatına büyük katkılarda bulunan merhum şair Abdülkadir Dabbağoğlu sevenleri tarafından unutulmadı. Büyük ustanın vefatının 40. günü dolayısıyla Türkmen Edebiyatçılar Birliği anma programı düzenledi. Programda Irak Türkmen Cephesi yetkilileri ve Türkmen siyasetçilerin yanı sıra çok sayıda şair ve edebiyatçı hazır bulundu. Törende şair Dabbağoğlu'nun hayatından söz edildi ve şiirlerinden parçalar okundu.
Faaliyetlerimiz kapsamında bir törendeyiz bugün. O da çok değerli arkadaşımız, dostumuz, millet uğrunda yorgun bir insanımız, rahmetli Abdülkadir Dabbağoğlu'nun anma törenindeyik. Zengin bir hayata sahipti bu rahmetli Seyit Abdülkadir Dabbağoğlu. Tabii hayatında millet yolunda hizmeti büyüktü. İster resimde olsun, ister şiirinde, ister edebiyatında olsun.
Milletimizin arasından göç edip giden büyük bir edebiyatçının anısıdır. 40. ölüm gününün 40. günüdür. Bugün hakkına Türkmen Edebiyatçılar Birliği ve Irak Türkmen Cephesi Kerkük Kolu Başkanı ve Sivil Toplum Örgütü Başkanı ve bir de millet, edebiyatçılar bir araya gelip çok değerli bir insanın kaybını anlamaktadır. Değerli abimiz Abdülkadir Dabbağoğlu çok değerli bir edebiyatçı, iyi bir Türkmen, iyi bir milliyetçi, iyi bir Kerkük aşıkıydı. Gerçekten göç etmeği büyük bir zarardır. Hem millete, hem edebiyata, hem eğitime, hem de bizlere. Allah gittiği yerden utandırmasın özünü. İnşallah son bir hüzün günü olur. Kalan edebiyatçılarımızı da Abdülkadir Dabbağ'ın yolunda yürümeye davet ediyoruz. Çünkü gerçekten milliyetçiliğin kelimeyle, kalemle, kağıtla insanlara duyuran bir insanıydı.
Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Türkmen edebiyatçılarına önem verilmesi gerektiğini ifade etti.
Abdülkadir Dabbağoğlu'nun 40. gün vefatının münasebetiyle bir araya geldik. Türkmen Edebiyatçılar Birliği'nden ve bütün edebiyatçılarımızdan teşekkür ederiz. Bizlerden beraber oldu. Biz millet olarak tabii ki bütün insanlarımız Türkmen davasına katkıda bulunan, Türkmen davada emeği olan unutmamalıyız. İnşallah bu çalışmalar ve Türkmen edebiyatçılarımızdan isteriz ki bütün edebiyatçılarımızı, bütün bölgelerimizde, Türkmeneli bölgelerimizde insanlarımızı unutmasın. Bunlar emek verdiler, bunlar hizmet verdiler. Bunları da hatırlatmak, bunlar da etkinliklerde hatırlarını getirmek de önemlidir. Buradan sizi vesile uzan, rahmetlinin ailesine başsağlığı dilerim ve bütün eğitim ve edebiyat camiasına başsağlığı dilerim.